Yapı Havuz, Türkiye'nin ve dünyanın öncü prefabrik havuz markası.
Her hayal bir bakışla başlar. Siz hayal edin, tasarımdan inşaya kadar her şeyi Yapı Havuz'a bırakın. Hayallerinizi birlikte gerçeğe dönüştürelim. Projeniz Yapı Havuz Genel Merkezi'nde uzman mühendislerimiz tarafından özenle ele alınır. En doğru ve en hızlı çözümleri belirlenir. Projeniz onaylandıktan sonra sahada hızlıca harekete geçiyoruz. Modern makinelerimiz ve deneyimli ekibimizle ölçümden kazıya her adımı titizlikle yönetiyoruz. Altyapı ve montaj işlemleriyle hayalinizdeki havuzun temelleri güvenle atılıyor. Kurulum aşamasında her adım Yapı Havuz'un uzmanlığı ve kalite standartlarıyla tamamlanır. Havuzun ana yapısında iki milimetre sıcak daldırma galvanizli, lak kaplamalı C S P paneller kullanıyoruz. Özel liner sistemiyle tam sızdırmazlık, hijyen ve uzun ömür sunarken on yıl garantiyle güvence altına alıyoruz. Son hazırlıklar tamamlandığında havuzunuz ilk kez suyla buluşur. Şimdi hayalinizdeki havuza kavuşmanın keyfini yaşayabilirsiniz. Yapı Havuz ayrıcalığıyla sadece bir havuz değil, huzur, sağlık ve mutluluk da evinize gelir. Uzun ömürlü garanti ve kesintisiz destek her zaman yanınızda. Yapı Havuz, maviyi hayatınıza taşıyoruz.